Ya yengem kurban olayım bak yıkma kendini ya. Ya Recep bu, sen Recep'i tanımıyor musun? Yırtacak o kefeni ya, güven sen bana.
Sen orada değil miydin Erol? Ne dedi doktor? Durumu ciddi dedi.
Ya şimdi ben burada düşsem, bacağımı kırsam, doktor bana da aynı şeyi söyleyecek. Sen bilmiyor musun onları? Ya bak gözünü seveyim, üzülme bu kadar. Ya çocuğun var, çocuğunu düşün ya. Perişan oldu.
Kadir'i kurtaracağım derken vurmuş araba değil mi?
Öyle de. O Muhsin şerefsizi kullanıyormuş arabayı. Frene bile basmamış. Yani Kadir'in bir günahı yok anlayacağım.
Ne günah olacak o garibin. O olmasa bu olacaktık zaten.
Yengem sen artık bak toparla kendini, gözünü seveyim.
Recep'in karısı bu değil mi? Erol, oğlum gel senle biraz konuşalım.
Burası iyi. Ne söyleyeceksen burada söyle.
Ha. Erol, ben Recep kardeşimizi çok severdim. Ona ne kadar değer verdiğimi, ne kadar kıymet verdiğimi sen gayet iyi bilirsin. Ama ve lakin son zamanlarda o da kendini bir hayli bozmuştu.
Bozulmamıştı. Düzelmişti Recep.
Erol, şurada adam gibi konuşayım diye kalktım, ayağına kadar geldim. Bütün bu sıkıntıların tek bir sebebi var. Onun adı da Kadir. Eğer buraya gelmeseydi, sizi ayartmasaydı, aklınızı çelmeseydi ne güzel mis gibi yaşayıp gidiyorduk. Yalan mı?
Yalan. Sen mis gibi yaşayıp gidiyordun. Biz kuru ekmeğe bulgura muhtaçtık hacı.
Son sözüm bu diyorsun, öyle mi?
Ama bu senin son sözün olmayacak. Neden biliyor musun? Çünkü ben daha son sözümü söylemedim de ondan.